Ee, biz ne isterler ne getirelim diye sorduk. Oyuncaktan çok böyle hani e, yemek, böyle tatlı tatlı şeylerden falan çok hoşlanıyorlar. Yiyecek bir şeyler getirirseniz sevinirler dediler. O yüzden bunları getirdik. Ee, bir de ayrıca da zaten oyun alanları var burada, girişte görmüşsünüzdür herhalde.
Hah.
Ah canım benim. Ah.
Tanelerim. Ay bunların anneleri babaları nerede acaba?
Şimdi bunların anneleri, babaları Allah'tan ki anlamıyorlar.
Ya şimdi şöyle bir şey, e, ben böyle gelmeden önce küçük bir araştırma yaptım.
Evet.
Vietnam'da yirmi altı milyon, yani çok genç nüfus zaten hep konuşuyoruz ya, böyle dolaşırken falan da görüyoruz.
Evet.
Ya genç nüfus var ama e, küçük yaştaki çocukları topladığınız zaman yirmi altı milyona yakın bir sayı oluşuyormuş ve üçte biri de e, annesiz babasız işte e, ailesiz kalmış çocuklar. Çeşitli sebeplerden, yani doğal olan ve doğal olmayan sebeplerle ailesiz kalmış çocuklar.
Bu uzun yolculuktan gerçekten çok güzel anlar kalmış geriye. Neyse biz dünya güzellerimize geri dönelim. Bakalım şimdi ne yapıyorlar?
Bir ay nasıl geçti ya?
Aman sus.
İnşallah seneye yine devamı olur.
Ya doğru. Siz kendi başınıza nereye gidiyorsanız gidin.
Gelmeyeceğim ben.
Aa, siz gelmediniz.
Aman kapıya gel. Aç ağzını. Aç. O faraş ağzını. Tut beni tut. Hadi.
O tırnaklar da girdi içime.
Do you have the uh, Kleenex tissue?
Ya peçete istedik. I don't know speak English, no. Tişört. Ha, tişiyor.
Tissue.
Sen kalkıp alıp getirsen ya adam.
Tişiyor.
Tissue diyor ya. Bağlamamın telleri.
Doğu Asya'nın önde gelen tatil merkezleri arasında bulunan Vietnam'daki Ha Long Koyu bin dokuz yüz doksan dört yılında UNESCO'nun Dünya Mirasları listesine alınmış. Böyle güzel bir yeri görmeden dönmek istemeyen dünya güzellerimiz ahşap bir tekneyle yaptıkları iki saatlik yolculuğun ardından denize girecekleri yere varıyorlar.
Ay ne güzel yüzecek miyiz Safiyeciğim?
Evet yüzeceğiz.
Deniz deyince getirdim.
Bebeklerinle. Senin kızın olmasın o. <laughs> Sanki ada gibi bir yer miydi ya gidince?
Ne kadar güzel bir yer değil mi? Bak bebeğim. Çok güzel plajımız.
Seni anladım o şimdi.
Evet, beni anladı. Ben onu anlıyorum ya, önemli olan o bebeğim.
Tabii. Sen hala bebek gibisin. Baksana bebekle yatıyorsun, bebekle kalkıyorsun.
Evet bebeğim ben zaten diyorum. Ben bebek, büyümedim. Büyümek istemiyorum.
Hmm. Ha, onun için zaten ağzından düşürmüyorsun bebeğim kelimesi.
Evet.
Doğru. Hadi inelim.
Hadi inelim.
Kötü niyetli değilim hayatım. Bak benim gibi böyle bak beni hop diye hop diye basarlar inerler işte görüyorsun.
Ay nasıl kötü niyetli bir... Ah.
Bu kiloya bağlı yavrum.
Ya evet. Tabii senin gibi...
Gör hop diye.
Sen zaten şey biber dolması gibisin. <laughs>
Sen maşallah. Sen Allah'a emanet.
Çok güzel bir plaj değil mi?
Ay ıssız bir adaya geldik.
Evet harika.
Değil mi?
Çok güzel değil mi arkadaşım?
Evet, evet. Issız bir adada ne isterdin yanında?
İkimiz.
Ben bir ateş isterdim. Hiçbir şey olmasaydı.
Hı. Yemek yapmak için. <laughs>
Tabii bir ateş isterdim.
Hı.
Ondan sonra e, tabii çocuklarımı isterdim.
Ben de evet. Hı hı.
E, başka ne isterdim? E, su zaten var. Suyu şey de olsa içersin. Ateş her zaman yani yokluğu giderir değil mi?
Doğru.
Başta. Bir de gakkuşumu isterdim.
Eh işte sen de aşkını gördün mü?
Faik'imi. <laughs> Evet.
Ben de.
Ama çok güzel ya.
Çok güzel bebeğim.
İyi ki geldik vallahi billahi.
İyi ki geldik. Evet ben bir suya sokalım ayaklarımızı.
Dünyanın bir ucundayız. Kelebekler gibi. Ah. Ay bak şimdi görüyor musun? Ayakların uçlarında geziyor. Ay ayakların uçlarıyla geziyor. Oo, unutmamışsın bak gördün mü? Unutmamışsın ya, seneler geçse de değil mi? Bravo.
Niye ben her gün parmak ucu, ben sabah uyanıyorum bebeğim parmak ucu yürüyorum.
Sporla.
Evet.
Maşallah ne spor ne spor.
Benim hayatım parmak ucunda yürümek bebeğim.
Ne spor ne spor.
Eski günlerin geldi değil mi?
Ben eski günlerde değilim. Ben yeni günlerdeyim. Niye böyle kötü ruhlusun sen ya?
Kötü ruh değil yani, eski günler ne de sinema film, sinema filmlerinden bahsediyorum.
Niye eski günüm ya? Ben şey... Ha sinema filmlerini hatırladın mı diyebilirsin, doğru.
Evet onu söylüyorum, eski günlerin gel.
E,
Ay ben niye kötü olayım? Aa, sen kötü düşünüyorsun.
ben eski gün... Sen kötü diyor eski günleri, mihrap.
İçinde kırk fikir var. İltifat ediyorum.
Ay öyle iltifat da kırk sene sonra öyle bak sen bana öyle, arkadaşınım arkadaşım sen bana öyle ay iltifatı kırk sene sonra yap.
Aa yok canım. Vallahi iltifat ediyorum. Aa.
Evet.
Aa bu. Ay ne güzel oldu Bülent Hanım ya. Bu çok günün yorgunluğunu burada çıkartıyoruz.
Evet çok
Suların içinde.
evet.
Issız bir adada. Ee, Bülent Hanım bir şey soracağım ben size.
Canım.
Issız bir adada tek başına kaldınız. Ne istersiniz? Üç şey.
Ne, ne söyletmek istiyorsun? Sen bir kere şöyle dur da.
Ateş, ateş, ateş.
Ne ateşi?
Ateş ateş ateş
Tabii ateş olmadan nasıl yemek olsun? Issız bir adadasın.
Allah Allah.
ateş.
Ateş.
Yemek yani önüme hazır gelecek.
Ama gelmez ki, gelmez ateş.
Neyin ateşi? E o, o zaman zaten yemek de gelmez.
Ateş her şeyi ateşliyor ama biliyorsun.
Ay sen sus.
Ay ne geldi.
Ay çocuklar.
Ay ne geldi aklıma biliyor musun?
Ay ne geldi?
Gaj, Gaj Nehri'ne beraber böyle girdik ya.
Evet.
<laughs> O geldi.
Tut beni Safiye.
Bu, bu, bu var ya, bu girmemişti. Al bu var işte.
Ya ben de girdim ayaklarımı soktum ama sizin kadar değil.
Ay iyi ki soktun yavrum.
Değil mi?
Şıkır. Allah. Şıkır şıkır. Gözünü nereye taktın bakayım?
Ben yok attım. Ne gö gözlükle mi uğraşacağım ayol?
Attın mı? Aa. Ben de atayım o zaman ya.
Ay, ay ben de atayım ya.
At, at. Anam suyun kenarına geldi. Bir baktım Bülent Hanım, Banu hep yan yana geldik. Birlikte hop şapkalarla mapkalarla birden denize girdik kendimize.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.